Acil bir yere gitmem gerekiyor. Kusura bakmayın, Nehir'i de almam lazım.
Acaba ne oldu?
Görüşürüz.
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 Ne yapacakmışsın?
Şaka yaptım, sadece o evden gitmek istiyordum.
Bence kızın yanlışlarını bulup ifşalayalım.
Güzel fikir, deneyelim.
Çocuklar bugün sınav olacaksınız. Umarım hazırlıklı gelmişsinizdir. Aa, ben hiç çalışmadım. Neyse ki yanımda telefonum var. Buyur kızım. Önden arkaya doğru kağıtları dağıtın. Tamam hocam. Afya.
Kolay geçer kesin.
Telefondan kopya çeker.
Ha, Elisa kopya çekiyor.
Heh, sonunda bitirdim. Buyurun hocam. Ne oldu?
Sana bir şey demem gerek. Gel benimle.
Peki neden beni buraya çağırdın?
Elisa'nın kopya çektiğini gördüm, hocaya ispiyonlayalım mı?
Nasıl kopya çekiyordu?
Telefondan çekiyordu. Hem kopyadan hem de telefonunu vermediğinden belki disiplin cezası yer. Kim hocaya söylesin?
Ben yaparım, sen de şahidim ol.
Aa çocuklar ne oldu?
Hocam bir sınavda Elisa'nın kapıya çektiğini gördük telefonuyla.
Bir dakika ben kopya işlemeye yapayım. Bir de müdür ve yardımcımızda da gitmeniz gerekiyor. Gidip arama yapsın sınıfta.
Tamam.
Aha, uyuşuyor. Sınavımdan sıfır aldı.
Hadi müdür yardımcısına gidelim.
Olur.
Hazır mısın?
Evet.
Size bir şikayette bulunacağım. Sınıfımızda telefonu olan biri var, telefonunu sizin odanıza koymamış.
Tamam, arama yaparım ben dersin ortasında, siz merak etmeyin.
Tamam. Bakalım neler olacak. Sonunda intikamımı aldığım için mutluyum.
Kız okuldan uzaklaştırılır mı acaba? Neyse, zil çaldı, gel sınıfa gidelim.
Hocam bir dakika, şikayet var, arama yapılması gerek. Of, ne araması ne şikayet ya telefonumu bulurlarsa.
Tamam, yapın.
Çantanı ver kızım. Bu telefon ne? Hemen odama. Hocam vallahi bir suçum yok. Gel.